Kanalıma hoş geldiniz. Türkcell T altmış modelin arka kapak nasıl sökülüyor onu size paylaşacağım. Arka kapağı sökmek için evvela sim kartı aparatları çıkarmanız gerekiyor. Sim kartlı hafıza kartı aparatı çıkarmanız gerekiyor. Sim kartlı hafıza kartı aparatı çıkarmak için kendi iğneleri kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için sim kızağa zarar vermiyor. Önce sim kart yuvasını açıyoruz. Açabilmem için biraz bastırmamız gerekiyor. Şu şekilde. Hemen alttaki yuvayı açıyoruz. S D kartı, hafıza kartı ya da bellek kartı. Şu da aynı isim. Kafanız karışmasın. Bu da bastırıyoruz. Hemen de çıkardık. Herhangi bir civata bağlantısı yok. Sadece sim kartıyla hafıza kartı aparatları tutuyor. Şöyle ince bir aparatla dikkatli bir şekilde kenarları aralayarak sökebilirsiniz. Şöyle. Yalnız sökerken de dikkat etmeniz gerekiyor. Ekranın zarar görmemesi, power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmin zarar görmemesi için dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da şurada şarj soketi yeri var. Elinizdeki aparat zarar verebilir. Eğer ilk defa sökülüyorsa cihaz biraz daha zor sökülebilir. Bilginiz olsun. Hani benim kolay sökmem sizi yanıltabilir. Bilginiz olsun. Arka kapak söküldüğü zaman, batarya şiş olduğu zaman görebiliyorsunuz. Hemen sökelim. Evet, gördüğünüz gibi arka kapağı çıkardık. Arka kapağı çıkardıktan sonra bataryasını görebiliyorsunuz. Arka kamerasını görebiliyorsunuz. Şöyle, eğer bir toz varsa sıkışmış aynı zamanda, onu da yerine oturtmam gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi arka kamera sıkışmış şöyle. Hemen onu hazır sökmüşken onu yatağına yerleştireceğim.
Evet, arka kapağı söküldüğü zaman bunları görebiliyorsunuz. Da işlem yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda arka kamera yatağına yerleştirdik. Türkcell T altmış modelin bu şekilde arka kapağı sökebilirsiniz. Evet, Türkcell T altmış modelin arka kapağı bu şekilde sökebilirsiniz. Hemen tekrar yerine takıyorum. Yalnız arka kapağı takarken power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmi bazen ayrılıyor buradan. Kasadan. Şu yanlara kısılabiliyor. Kısıldığı zaman da zararı görüyor. Değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Şöyle dikkat edin. Bir de şöyle kontrol etmeniz gerekiyor. Esnekliği üzerinde olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.